Yayınımıza hoş geldiniz. Yarın Fenerbahçe için çok kritik bir başkanlık seçimi var bildiğiniz gibi. Tabiri caizse köprüden önce son çıkış için değerli Fenerbahçe kongre üyeleri gidip oylarını kullanacaklar. Hakan Bilal Kutlualp'in oyların bölünmemesi için Saadettin Saran lehine başkan adaylığından çekildiğini biliyoruz. Bu yüzden iki adaylı olarak gerçekleşecek bu kongre. Ali Koç ve Saadettin Saran adına. Ben buradan Fenerbahçe taraftarı adına ve kendi adıma Hakan Bilal Kutlualp'e gösterdiği tevazudan dolayı, özverili davranıştan dolayı, Saadettin Saran'a yaptığı jestten dolayı çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe yaptığın bu jesti hiçbir zaman unutmaz sevgili başkan. 8 yıldır verdiği hiçbir sözü tutamamış. Aziz Yıldırım'ı eleştirdiği ne varsa kat kat kendi yapmış. Hiçbir sportif başarısı bulunmayan, Fenerbahçe camiasının haklarını hiçbir şekilde savunamamış, aksine ezdirmiş. Taraftarı artık canından illallah ettirmiş. Ya bir başkan niye tekrar aday oluyor abi? Ya ben bunu bir türlü anlayamıyorum ya. Ya Ali Koç sen niye adaysın tekrar abi? Şimdi senin kendi şirketlerin var. Ya orada görevlendirdiğiniz bir işte yönetici, bir müdür başarısız olsa, hiçbir şekilde 7-8 yıl süre verseniz, ya sizin şirketlerinize hiçbir şekilde artısı olmasa, ya o insanları siz görevlerine devam mı ettiriyorsunuz abi? Ya bu insanlar devam mı ediyor abi bu başarısızlıklarına rağmen? Şimdi Ali Koç'un tekrar aday olabilmesi için, başkan olabilmesi için elde bir sportif başarı olması lazım. Ya koskoca bir iş. Buyurun tablo burada abi. Ya Ali Koç'un hiçbir sportif başarısı yok abi. Niye devam etsin yani bu adam? Aziz Yıldırım eleştirirken her başarısızlığı 3 Temmuz'a bağlıyorsunuz. Gelmeyen şampiyonluğu sürekli 3 Temmuz'la ilişkilendiriyorsunuz diye eleştiride bulunuyordunuz. Buyurun her çıktığınız programda dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. 3 Temmuz'a bağlıyorsunuz olayı. Nasıl olacak şimdi bu iş? Katıldığı programda ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar diyen adam bugün niye Fenerbahçe başkan adayı mesela? Ben bunu acayip derecede merak ediyorum. Programda camianın moralini bozan, taraftarın modunu düşüren ya ben bir başkan görmek istemiyorum mesela. 10 bine yakın kongre üyesinin sırf Ali Koç gitsin diye gidip noterde imza verip bunu kulübe sunması sonrası ben Ali Koç'un adaylığını hazmedemiyorum mesela. Ya burada bir kere olsun öz eleştiri yapıp da ya cidden biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Ya bir geri çekilelim, bir topa basalım bakalım nedir ne değildir. Ya bir bu kongrede aday olmasaydı mesela Ali Koç. Ya bazı yanlışlarımız var, gidip bir kafamızı boşaltalım. Ya biz de bir takım şeyleri cidden yanlış yapıyoruz deyip ya bir çekilme erdemi gösterseydi mesela. Belki ileride tekrar gelip başkan olma şansı olacaktı. Ama yarın olası bir Saadettin Saran başkanlığında Ali Koç'un bir daha bir kulüpten içeri girme şansı yok bana göre. Hiçbir şekilde de giremez. Onu da kaybetti Ali Koç. Ali Koç'un başkan seçildiği senaryoda kardeşim sen bu kulübü böldün zaten.
Böldün, taraftarın çoğu seni istemiyor. Tamam, oyu kongre üyeleri kullanıyor ama ya taraftar seni istemiyor. Her gittiğin maçta ıslıklanmaya başladın. Yönetim istifa sesleri gelmeye başladı. Yani bu ortamda senin başkan olman sağlıklı mı? Yani bu kulübe zarar verdiğinin farkında değil misin? Dün bir görüntü vardı. Ya beyefendi de almış eline bir meşale, yanındaki avaneleri de meşale yakmışlar. Ya kardeşim meşale ne zaman yakılır? Onun bile farkında değilsiniz ya. Yemin ediyorum onun bile farkında değilsiniz ya. Bir başarı mı var? Ne var abi? Ne meşalesi bu? Ne yakıyorsunuz yani? Ya şunun farkına bilmiyorum. Yani varamamam bence imkansız ama kardeşim senin etrafındaki insanlar yarın sen başkan seçilmediğin anda hepsi seni yalnız bırakacak. Senin paran için yanında ya. Ya Ali Koç sen bunun farkına varamadın mı abi hala? O gün Fenerbahçe Alanya maçıyla alakalı federasyona gittiğini biz öyle düşünmüştük. Sözde Fenerbahçe'nin haklarını savunacak diye beyefendi, Ali Koç beyefendi. Ya oraya bile niye gitmiş biliyor musunuz? Hani Saadettin Saran seçilirse, bahis şirketi olduğu için Saadettin Saran'ın adaylıkla alakalı bir prosedürle alakalı sıkıntı var. İşte hani olur ya, Saadettin Saran aday seçilirse başkanlık durumu ne olur, bize bir fikir beyan edin diye. Ya gitmiş onu danışmış ya. Ya zaten dün söyledi işte kardeş, biz bir saat orada Fenerbahçe Alanya maçını konuşmadık diye kendi söyledi. Ya fikir almaya gitmiş ya. Ya ne yapsınlar abi, sen mesela oy olarak Saadettin Saran seni geçildi, başkan oldu. Velev ki olmaz da bu şarttan dolayı başkanlığı iptal et. Ya seni kayyum mu atasınlar abi Fenerbahçe kulübüne? Kendine bunu mu yakıştırıyorsun ya? Ya sizde hiç utanma arlanma yok mu abi ya? Çıldırıyorum böyle olunca ya. Ya bu kadar küçük hesaplar peşinde koşar mısın? Sen koskoca Ali Koç'sun ya. Diğer taraftan siyasete sığınmaya başladı. İyice dengesini şaşırmaya başladı. Yolunu kaybetmeye başladı Ali Koç. Fenerbahçe siyaset üstüdür kardeşim. Bak bu toplara hiç girme. Bu toplara girmeyin yani. Bak biz rakip takımlara en çok kızdığımız olaylara bu sefer Ali Koç girmeye başladı. Ya bu toplara girme başkan. Bak kurban olayım, gözünü seveyim. Siyasi konulara hiç girme. Oradan alacağın destek senin başına inanılmaz derecede çorap örer. Bu taraftar senin başına yıkar o desteği. Bak bunu unutma. Gelelim bize göre seçim ne olur? Şimdi Ali Koç'un 15-16 bin civarı bir kemik kitlesi olduğu biliniyor zaten. Bunların arasında yalnız 2000-2500 civarı da bir küskün taraf olduğu söyleniyor. Bunların hani yarın seçimde son anda verecekleri karar çok önemli işte. Ne tarafa gidecek? Oradaki oy verirken psikolojileri ne olacak onu bilemiyoruz. Kestirmek gerçekten zor. Burada seçimde yarın kaderini belirleyecek olan taraf katılımın ne kadar olacağı. Şimdi eğer katılım 30 bini geçerse İbre tamamıyla Saadettin Saran'a döner. 30 binin altında kalırsa yani Ali Koç bir şekilde tekrar başkan seçilir diye düşünüyorum. Ama 30 bini geçtiği senaryoda ipler tamamen Saadettin Saran'ın eline geçer. İbre tamamen ona döner. Aziz Yıldırım'ın yaşadığı hüsranı, belki de kat kat fazlasını Ali Koç yaşayabilir burada. Güvendiği dağlara karlar yağabilir. Yani Fenerbahçe'de başkan kim olurun cevabı oylar 30 bini geçerse İbre Saadettin Saran'dan yana, 30 binin altında kalırsa Ali Koç'tan yana olur. Yani ben burada hiçbir şekilde Saadettin Sarancı değilim. Yalnız Ali Koç'un Fenerbahçe'de başkanlık misyonunu tamamladığını düşünüyorum. Nasıl Aziz Yıldırım başkanlık misyonunu tamamladı? Ruh hali iyi değil. Fenerbahçe'yi artık bırakması lazım ve Ali Koç adaydı en güçlü. O gelmesi lazım dediğimizde arkasında durduysak şu anda aynı şekilde Ali Koç tamamıyla misyonunu tamamladı. Ruh hali hiçbir zaman Fenerbahçe'yi yönetmek için elverişli değil artık. O yüzden Saadettin Saran gelip Fenerbahçe başkanlık koltuğuna oturması lazım. Yarın o da başarısız olur. Onu da eleştiririz. Onun da gitmesi gerektiğini iddia ederiz. Hiçbir zaman adamcı değiliz. Biz Fenerbahçeliyiz. Yarın kongre üyelerinden ricamız, gitme sana muhtacım diye bir bilet için, havuz için, kahvaltı için şarkı türkü söyleyen insanları görmek istemiyorsanız tribünde Sercan Hamzaoğlu gibi, Ahmet Ercanlar gibi, Lube Ayar gibi ayak ayak üstüne atıp da size ayar vermeye çalışan gazetecileri görmek istemiyorsanız piyasada, işte verdiği hiçbir sözü tutmamış, taraftara durmadan yalan söyleyen, oyalayan bir adam görmek istemiyorsanız Fenerbahçe başkanlık makamında, Fenerbahçe'nin büyüklüğünü kaybettirmesine rağmen o koltukta hala kalmaya çalışan bir tip görmek istemiyorsanız Fenerbahçe başkanlığı makamında gidin oyunuzu kullanın kardeşim. Bu başarısızlığın artık cezalandırılmasının vaktini çoktan gelip geçtiğini düşünüyorum. Bu kadar duygusal olmaya gerek yok. Futbolda, sporda bu kadar duygusallığa gerek yok zaten. Ama nerede duygusallığa gerek var biliyor musunuz? Şimdi geçen sene Fenerbahçe Galatasaray maçında ben kızlarıma Fenerbahçe formalarını giydirdim. Yanıma aldım ikisini de. Ya işte futbola çok merakları yok açıkçası ama hani o formalara giydirdik, öyle bir heveslendirelim, şey yapalım. Birini bir tarafıma aldım, birini bir tarafıma aldım. Açtık Fener Galatasaray maçını. Bir yandan da dua ediyorum ya çocuklarıma mahcup olmayayım. İşte heveslensinler Fenerbahçe'nin büyüklüğünü, işte kardeşim o sahadaki heybetini hep beraber yaşayalım işte. Maç bitsin, sarılalım, eğlenelim, gol diye bağıralım. Ya dakika 28 2-0 oldu ya maç. Arkamı döndüm, çocuklarım kalkmış gitmişti. Orada yaşadığım mahcubiyeti hiçbir zaman unutmayacağım. Yani hakkımı da hiçbir zaman helal etmiyorum Ali Koç'a bu dönemde yaşattıkları için, özellikle Galatasaray maçlarında. Kardeşim burada duygusallığa gerek var işte. Oylarınızı verirken, yarın oylarınızı verirken çocuklarınızın gözlerinin içine bakın.
Yarın bir gün onları neyin beklediğinin farkına varın. Ali Koç çünkü Fenerbahçe büyüklüğüne çok büyük zarar verdi. İnanılmaz derecede zarar verdi ve benim en büyük rahatsız olduğum konu da bu zaten. Burada duygusal olun işte. Oylarınızı vermeden çocuklarınızın, etraftaki çocukların gözlerinin içine bakarak oy verin. Yarın Fenerbahçe'yi neyin beklediğini düşünerek oy verin. O yüzden Alici olmayın kardeşim. Ali Koççu olmayın. 8 senedir yapamadığı hiçbir şeyi bu saatten sonra yapamaz bu adam. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Bugüne kadar yapamadığı hiçbir şeyi de gelecekte yapamayacak. O yüzden boşa da umutlanmasın bu kitle. O yüzden çare Saadettin Saran, çünkü karşısında o var. Yani 8 senedir Fenerbahçe taraftarının başını her daim öne eğdirdiği için bırakın Fenerbahçe başkanlığını, aday bile olamaması lazımdı bugün Ali Koç'un. Bu da bizim ayıbımız olsun. Temennim yarın inşallah Fenerbahçe'miz köprüden önce son çıkışı, bu fırsatı iyi kullanır. Ali Koç da Fenerbahçe tarihinin gördüğü en kötü başkan olarak nesilden nesile anlatılır. Çünkü bu başarısızlık, bu yaşattıkları cezasız kalmamalı hiçbir zaman. Ömür boyu da bu apolet onun üzerine yapışır. Fenerbahçe kulübüyle bir daha uzaktan yakından hiçbir şekilde alakası olmaz inşallah. İnşallah yarın Saadettin Saran Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yeni başkanı demek nasip olur. Tertemiz bir sayfaya. Ali Koçsuz bir Fenerbahçe'ye çok ihtiyacımız var. Yoksa Fenerbahçe'yi gerçekten çok kötü günler bekler Ali Koç'la beraber. Programı bitirirken bugün Dünya Fenerbahçeli Kadınlar Günü. İyi ki varsınız. Siz olduğunuz sürece Fenerbahçe yıkılmaz diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.